Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugünkü videomuzda birazcık konseptimiz farklı. Daha önceden buna benzer şeyler çekmiştik. P U B G Mobile karakterleri ile alakalı olacak. İşte gerçek hayatta kimlere benzer, P U B G Mobile ile alakalı caps'ler çekmiştik komik e, arkadaşlar. Kanalda bunlarla alakalı videoları bulabilirsiniz. Bugünkü videomuzda da yine gençler konumuz yine karakterler ama ve lakin biraz farklı. Şu görünümlere giriyoruz. Toplamda biliyorsunuz on altı tane P U B G Mobile karakteri var. Arkadaşlar şu karakterlerin şöyle bir yakınlaştıralım. Şu yüz hatlarına bakarak, oranlayarak bir uygulama var arkadaşlar. Ona göre bu karakterlerin nereli olduğunu buluyor. Ee, yorumlar kısmına yazmanızı tavsiye ediyorum. Hangi karakter harbiden tutmuş veyahut da bu karakterin bununla alakası yok diye yazabilirsiniz. İşte yüz puan üzerinden arkadaşlar yüzde elli şuralı, yüzde otuz buralı diye bir oranlama yapıyor. Umarım video şimdiden hoşunuza gider. Ondan sonra da bir gameplay videosu olacak. İsteyen arkadaşlar sonra da onu izleyebilirler. Hepinize iyi seyirler.
Evet, alan Georgopol'da şöyle bir bakarsak şuraya ben atlayayım. Benim bölge. Şöyle biraz yanlayalım. Ben nereye gidiyorum? Ayda, yanlış yere yanladık. Neyse, bunun çatısına ineriz herhalde. Ya da balkonuna. Harika, hiçbir şey yok. Şimdi holoyu alalım. Lan oğlum bu ne? Yakın dövüş falan mı geldi? Kapan kapı kapan. Lan kapan. Ee, Groza olur. Şunu atalım. Yani bir şöyle bir keskin nişancı da olsa hani tadından yenmez. La oğlum o kadar dört x veriyorsun. Takacak silah vermiyorsun yani. Daha ne yapayım ya? Şuradan çıkalım. Son yirmi. Ha şöyle ya. Ara bunlarla gel. Yarısını at. Bir tane daha dört x alalım biz, ne olur ne olmaz. Lazım olur. Da. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Mermi olayı biraz sıkıntı. Nereden sıktı mı? Şu taraftan sıktı herhalde. Aynen. O binanın kapılar açık. Kapıları zorlamışlar. Şuna bir girelim. Evet, ayak sesi de geldi.
Abi. Bu ne yapıyor lan? Arkadaşı A F K kalmış herhalde. Ona bir şeyler mi diyordu? Ne diyordu? Şu an ama hiç iyi şeyler <laughs> demiyordur. Senin yüzünden öldüm filan. Senin yüzünden. Şimdi. Tamam. Mermi olayını hallettik. Ne lazım bize? Bomba lazım. Güzel. Çok güzel oldu. Şöyle bir çatı yapar mıyız? Yaparız. Bir çatı yapalım bakalım ne var yukarıda. Millet nerede? Nerede bu millet? sekiz. Aha bitti. Maç bitti. Oo, nereye vardı lan bu alanı? Burası neresi? Direkt kaptıracağız yani. Ama şu güzelliği var. Bak şimdi. Orada kimse yok. Tamam. Bizi kimse görmeden biz burada rahat rahat koşumuzu yapacağız. İçeri girenler olursa da onları indireceğiz. Çok güzel. Şu tepeye çıkılabilir aslında ama bir yandan iyi bir yandan kötü, kabak gibi ortada oluyorsunuz. Şöyle gelen giden yok mu? Bizden önce tepe yapan var mı acaba? Aha oradan o gittiğimiz taraftan ses geliyor. Harbiden oradan. Arkadan da geliyor. Şöyle bir gidelim bakalım. O tepeye çıkacağım abi. Kimse gözükmüyor. Ah, evet. Uf. Adam mermiye kafa attı. Ne yapıyor lan o? Abi sağlı sollu koşunca sıkıntı oluyor işte. İki kişi orada. Geliyor mu onlar? Aha. Allah'ım. Tıraş oldu.
Bombayı öldüm be dostum. Son üç. Bunlar. Aha, biri gaza gitti. Şu altta mı? Nerede o? Adamı göremedim ama. Bu A V M mi bulmuş? Aynen. Tamam. Güzel. Lucky Race. Seni de aldık dostum. Güzel maçtı. Sonradan toparladık. Tepeyi alan maçı aldı <laughs> diyebiliriz. Şöyle bir bakalım. beş kilim var. dört yüz iki hasarım var. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.